Değerli halkımız, değerli Ulusal Birlik Partiler, gerçekten çok çalıştık. Çok iyi mesajlar verdik. Dolayısıyla bu pandemi döneminden dolayı altı ay ertelenen seçimler ve bu süreçte olağanüstü çabalarla bu başarımıza muhakkak büyük katkısı olan Ulusal Birlik Partisi'nin örgütlerine, teşkilatlarına, kadın kollarına, gençlik kollarına yürekten teşekkür etmek istiyorum.
Tanımam tanımam ben. İskelede Lefkoşa'da Lefke Girne güzel yurtta Mağusa'da bir olacağız.
Ve tabii ki tekrar ediyorum belki ama herkese hakkını vereceksiniz duruşlarıyla Sayın Arıtlı'ya, Yeniden Doğuş Partisi'ne ve Sayın Fikri Ataoğlu Demokrat Parti'ye de teşekkür etmek istiyorum.
Zamanı ayağa kalk yürü artık birlikte kazanacağız. Ersin Tatar.
Ben tabii ki Cumhurbaşkanı olarak anayasa gereği tarafsızlığımı koruyarak tüm halkın Cumhurbaşkanı olduğumun bilinci içerisinde herkesi kucaklamak, toplumsal uzlaşı, toplumsal barış ve bütünlük için dünyada sizlerin sesini o şekilde duyurmak için çalışmalarımı anayasal sorumluluğu içerisinde sürdüreceğimi kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Ve Cumhurbaşkanı olarak geçmişime baktığınızda uzun yıllar İngiltere'de yaşamış. Daha sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde on iki yıl önemli kademelerde görev yapmış ve dolayısıyla oradaki insanlarımıza, yani Kıbrıslı Türklere nerede olurlarsa olsunlar, gerek İngiltere'de, gerek Türkiye'de, gerek dünyanın çeşitli yerlerinde, Avustralya'dan Kanada'ya kadar bütün Kıbrıslı Türklere Sarayönü Meydanı'ndan seslenmek istiyorum.
Sevemem sevemem ben. Özgürlükten ötesi.
Kıbrıslı Türkler Kıbrıs'ta çok ezildiler, çok kakıldılar, göçmen oldular. Ne mutlu bize ki bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı ile kendi devletimizi kurduk, Cumhuriyetimizi kurduk ve şimdi buradan demokrasinin gereği aldığımız başarı, verdiğimiz mesajlar bütün dünyaya seslenmek istiyoruz. Kıbrıslı Türkler vardır, var olacaktır ve egemenliklerini de bütün dünyaya bir kez daha haykıracaklardır.
Ersin Tatar en doğru.
Karar bizim oylarımız, tüm oyunları.
Bu egemenlik meselesi çok önemlidir. Bu egemenlik meselesi kalıcılık demektir. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, Kıbrıs'ın kuzeyinde çözüm modeli ne olursa olsun biz varız, var olmaya devam edeceğiz. Hiçbir zaman bizlerle Türkiye'nin bağlarını kopartamayacaklar ve onun garantörlüğünde bu topraklarda gerek kültürel, gerek ekonomik, gerek siyasi anlamda Kıbrıs Türk halkı kendi devletinin çatısı altında var olmaya ilelebet devam edecektir.
Tanımam tanımam ben. İskelede Lefkoşa'da Lefke Girne güzel yurtta Mağusa'da bir olacağız.
Önem, önemli olan sorumluluğumuzun bilinci içerisinde bunları anlayabilmek, bu tuzaklara düşmemek, halkımızı, Kıbrıs Türk halkının bu topraklarda verdiği mücadeleyi taçlandırmak için bir çözüm uğruna bu şekilde bir maceraya girmek, şu olacak bu olacak ekonomik olarak rahatlayacağız diye bizleri egemenliğimizden ve bu topraklarda ilelebet başımız dik var olma mücadelemizden zafiyete uğratmak şekliyle yoluyla uzun vadede bizleri hiç istemediğimiz bir noktaya taşıyabilmelerine asla müsaade etmeyeceğiz. Dolayısıyla bu akşam bu seçim neticeleriyle bu seçimi çok merakla güneyden de izleyen güneydeki Rum komşularımıza bir kez daha Saray Meydanı'ndan evet Kıbrıs'ta bir anlaşmaya varız. Ancak bu anlaşmanın şartlarını Kıbrıs Türk halkı kendi iradesiyle kabul edecektir.
Vatanımdan ötesini sevemem sevemem ben. Özgürlükten ötesini.
Bütün dünyaya seslenmek istiyorum. Bütün dünyaya. Siz hala daha Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne direkt uçuşlara müsaade etmiyorsunuz. Siz hala da benim gençlerimi spor müsabakalarından reddediyorsunuz. Benim gençlerim spor müsabakalarına katılamıyor, yarışamıyor. Yani oynanan oyun Kıbrıs Türk'ünü ezmek ve günün sonunda bizleri yıldırmak ve bizleri onlara mahkum etmek. Asla böyle bir oyuna gelmeyeceğimizi bu akşam Sarayönü Meydanı'ndan bir kez daha haykırıyorum.
Oylarımız tüm oyunları bozar.
Doğru, değerli arkadaşlarım, değerli halkım, bu önemli gecede gerçekten büyük bir iş başardık. Çünkü gerçek anlamda bir takım emperyalist oyunlara, bir takım sosyal medya marifetiyle bizleri yıldırmaya çalışanlara bir kez daha gerçek iradenin ortaya çıkması için hep birlikte yüreğimizi ortaya koyduk, yüreğimizi.
İsteyene Lefkoşa'da Lefke girdi güzel yurt ama Usa'da bir olacağız. Artık yeter şimdi zamanı ayağa
Dolayısıyla değerli halkım, değerli kardeşlerim, hiçbir zaman ezik olmayacağız. Hiçbir zaman yılmayacağız. Önemli olan devletimize sahip çıkmak, egemenliğimize sahip çıkmak, bağımsızlığımıza sahip çıkmak ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çoluk çocuğumuzla yepyeni bir gelecek için daha refah ve daha mutlu ve güvenli bir gelecek için hep birlikte bu anlayışı benimseyerek memleketimizi ileriye taşıyabilmek için. Ama tabii ki bu uğraşta ekonomik olarak da ülkemizi geliştirmemiz lazım. Ekonomik olarak geliştirirken turizm, yüksek öğretim, inşaat sektörü, su projesiyle tarımsal faaliyetler, sanayi bölgelerimiz ve daha nice nice hizmetler sektörünün gelişmesi ve kalkınması ile mutlaka inandığımız ve hak ettiğimiz refahı bulabileceğimize yürekten inanıyoruz. Ama kendi devleti çatımız altında egemen, bağımsız ve onurlu bir cumhuriyette bütün bunları başarmak insanlığın erdemidir. Kıbrıs Türk halkının da elbette başarısının bir gereğidir. Bir gereğidir.
Sana bir olacağız. Artık yeter şimdi zamanı, ayağa kalk yürü, artık birlikte kazanacağız. Ersin Tatar.
Birkaç cümleler İngilizce söyleyeyim dedi arkadaşlar. Bu İng İng İngilizce bilen dünyaya we deserve our sovereignty. We are the voice of Turkish Cypriots. We deserve independence. We are fighters. We are fighting to exist within the Turkish Republic of Northern Cyprus. Therefore, our neighbors in the south and the world community should respect our fight for freedom, our fight to live within the Turkish Republic of Northern Cyprus, because we deserve it.
Ötesini tanımam tanımam ben. İskelede Lefkoşa'da Lefke Girne güzel yurt ama Mağusa'da bir olacağız. Artık yeter şimdi zamanı, ayağa kalk yürü, artık birlikte kazanacağız. İskelede
Bu teveccüh, bu sevgi elbette beni çok mutlu ediyor. Ama bu gerçekten büyük bir ekip işidir. Büyük bir mücadeledir. Dolayısıyla tüm milletvekillerimi, tüm partili arkadaşlarımı, Sayın Arıklı ve Sayın Fikri Ataoğlu'nu da bir kez daha onlara da teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Hep birlikte bu başarıyı bu akşam gösterebilmek ve memlekete, ülkeye bir umut verebilmek hep düşüncemizdi, hep hedefimizdi. Dolayısıyla bunu başarabilmek, bunu yaşayabilmek bizler için gerçekten onurlu bir yaşamın gereğidir. Bunu başardık. Sizlerin umudu olduk. İnşallah sizleri mahcup etmeyeceğiz. Çünkü Allah'ın duası da bizimledir. Çünkü biz bir halk olarak çok uğraştık, çok çalıştık, çok mücadele ettik, şehitler verdik, başımız dik, bayraklarımızla, toprağımızla, vatanımıza sahip çıkmak suretiyle halkımızı ileriye taşımak için çalışmalarımıza devam edeceğiz değerli halkım.
Mağusa'da bir olacağız. Artık yeter şimdi zamanı, ayağa kalk yürü, artık birlikte kazanacağız. İskelede Lefkoşa'da Lefke Girne güzel yurt ama Mağusa'da bir olacağız. Artık yeter şimdi zamanı, ayağa kalk yürü, artık birlikte.
Değerli halkımız, bir kez daha sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. İnşallah Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin beşinci Cumhurbaşkanı olarak hizmetlerim en iyi şekilde size hizmet olarak dönecektir. İnşallah dediğim gibi bütünlüğümüz için, uzlaşıcı bir kültürün yerleşmesi için, birlik beraberlik, toplumsal, toplumsal barış için en iyi şekilde hizmetlerimizin devamı için sizlerle birlikte olmak ama hiç halkımdan kopmamak suretiyle bu görevi yürüteceğimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Sizlerin arasından çıkan bir halk insanı olarak her zaman halkıyla beraber olan ben inşallah Cumhurbaşkanlığında da aynı şekilde halkımla iç içe, halkla beraber ve sizlerin düşüncelerini ve beklentilerini o makamda sizlere hizmet olarak yansıtmak için bu anlayışla bu görevi yürüteceğimi bir kez daha ifade eder. Hepinize saygılar sunarım.
İskelede Lefkoşa'da, Lefke Girne güzel yurt ama Usa'da bir olacağız. Artık yeter şimdi zamanı, ayağa kalk yürü, artık birlikte kazanacağız. Ersin Tatar en doğru karar, bizim oylarımız tüm oyunları bozar. Ersin Tatar en doğru karar, bizim oylarımız tüm oyunları bozar.